Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Critical Ops oynuyoruz. Bu Counter'a benzer bir oyun. Ben bunu çok önceden beri biliyorum aslında ama bir ara silmiştim oyun hata veriyor diye. Haydi oyuna başlayalım. Güzel bir oyun arkadaşlar. Sesler falan full benzetilmiş Counter'a yani. Süper bir oyun yani, ben çok sevdim. Mobilde oynamak istiyorsanız Counter gibi şeyler, bunu oynayabilirsiniz. Bir dakika, ben terörist olmak istiyorum. Teröriste alıştım arkadaşlar. Hep burada oynuyorum. Böyle oynuyor, bu haritada oynuyorum. Çünkü bu haritaya çok alıştım ve teröristlerde de her şeyi ezberlediğim için teröristlerin tarafında bu takım oynuyorum. Yani Counter terörist olunca neredeyse hiçbir şey anlamıyorum. Buraya da geçemiyoruz işte arkadaşlar. Ben şu anda oyuna giremiyorum. Sebebi de şu. Ben daha yeni girdiğim için. Sesi full açayım da bir duyun. Ya da ben counter terörist olacağım. <laughs> Arkadaşlar sesi, silah sesini duydurmak istiyorum ama maalesef. Hatta şöyle bir bakalım etrafımıza. Kimler ne yapıyor diye. Arkadaşlar gördüğünüz üzere silah sesi böyle bir şey. Bence süper bir şey. Hadi hadi hadi. Hadi yaparsınız siz. Hadi. Oh yes. Ses çok fazla geliyor bence arkadaşlar. Biz de hemen bir bomba alacağım ben sadece. Arkadaşlar ben sadece bomba alıyorum. Bana şöyle bir silah özellik verildi. Yani şu anda benim silahım tier 2 ve görünümünü değiştirdim arkadaşlar. Bana öyle bir şey geldi. Ben sadece bomba alıyorum arkadaşlar yani. Böyle başka bir şey almıyorum. Başka bir şey almak canım da istemiyor. Boşuna para gidiyor diyor gibi. Hop, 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 hop. Arkadaşlar oyun videodayım diye mi ne? Çok pis kasıyor şu anda. Öldürme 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 lütfen. Please öldürme, please öldürme. Hayır, orada birisi var. Ölme. Ölme ölme ölme. Oyun çok kötü kasıyor. Oyun çok kötü kasıyor. Selam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere oyun çok pis kasıyor yani. Pis pis. O kadar pis ki hareket bile çok zor ediyordum. Neyse. Şöyle bir etrafımıza adamın baktığı gibi bakalım. Adam öldü ya. Aha. Bir bakalım adamın arkasından bir şey falan bir şey var mı diye. Biz böyle bakarız ama o adam göremez işte. Öyle bir sorun var. Hadi bomba burada olsun. Hadi bomba burada olsun. Ya orada adam olmayınca illa bomba burada olmuyor mu? Yani etrafınıza bakın bir.
Evet, burada değilmiş. Burada mı? Burada değil. Ha, öldü adam. Teröristler kazandı. Neyse. 12'ye 4 gördüğünüz üzere round 16'da yeniyoruz. Bir dakika lan, ben nereye açtım? İstesem ben buradan başka şeyler de alabilirim ama almıyorum arkadaşlar bilerekten. Bir dakika, ben flash bombası da alacağım. Flash bomb. Neyse, şu flash bombası elimde kalsın da. Arkadaşlar cidden oyun çok pis kasıyor yani. Neden olduğunu ben de anlayamadım. Videodayım diye mi, internet mi iyi çekmiyor? Aslında internet ne kadar çekiyor? Çok iyi çekiyor. Flash bomb atıldı. Sis bombası da atıldı. Of, oyun çok kötü kasıyor. Ama arkadaşlar oyunun grafikleri bence süper. Ama siz bilirsiniz ama yine de ben çok sevdim arkadaşlar. Aha, orada birisi var. Of, adam beni öldürdü ya. Neyse. Ben de burada çok pro olamadım ama oyun bence çok güzel bir oyun. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Adını tekrar söylüyorum. Critical Ops adı. Zaten Critical diye yazdığınızda çıkar Google Play'de. 12'ye 5 round 17 yeniyoruz. Aslında bir kere bomba almadan oynamaya düşündüm ama bomba almayınca alışık değilim işte öyle. Sadece sis bombasını elime alayım bir. Bir gidelim şurada. Ağızlarını kırdıklarımı. Ya oyun çok kötü kasıyor ya. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurup bir şey deneyeceğim. Evet arkadaşlar, galiba sorunu çözdüm. Sorun video arkadaşlar. Video oyunu çok kastırıyor. Bu oyunda video çekeceksiniz yani. Çok zor. Video oyunu çok kötü kastırıyor yani.
Bu doğru bir haber oldu çünkü aslında tersi de doğru. Diyabet olan kişilerde de veya vücudunun bozuklukları olan kişilerde de GBT yakalanma ihtimali diyabet daha fazla.
Neyse bakalım bir bu adam nasıl bakıyor, neye bakıyor. Oğlum o senin adam la, senin adam. Gerizekalı.
Sonra da görüyoruz. İşte yaşlarında veya dış olarak kullanmalı. Kendimiz bu önemli işareti.
Ruhsal bir düşünce aylığı
Adamın ağzına vurdular. Sizin ağzınıza vuracağım ha.
sağlığımızı ve estetiğimizi tehdit etmeye
Adamlar beraberliği yakalayabilir galiba.
depresyona sokabiliyor.
Ama sanmıyorum.
Gerekirse de hastalarımızı
25. round domine bitiyor.
şeklinde tespit ediyor.
6 tane daha var. <gasps> Hiç kazanamazsak bizim o el bitti. Tamam, berabere bitiyor o zaman. Beraberliği sağlıyorlar. Hiç hayatımda berabere kalmadım. Acaba berabere kalınca ne oluyor bu oyunda?
Türk kadınlar
Ya orada lag olmasa adama headshot veriyordum ben de.
erkeklerde olduğu gibi çare olabilecek bir ilaç araştırması
Demek ki arkadaşlar anladık ki bu oyunda video çok zor çekiliyor. Yani video çekeceksiniz bu oyunda çekmek için yani epey bir bakmanız lazım. Ben bir ayarlara bakayım hatta.
Değiştirilmemiş olan bir ilaç. Yani
Bizim buradan bir şey ayarlayamıyoruz değil mi? FPS falan.
ruhsal çok büyük
Bakamıyoruz. Buradan takım seçiliyor.
bir ilaç.
Oyundan çıkma. Tamam, geri dön.
İzlemesini tavsiye ederim. Hiçbir kadar yeni çıkan bir ilacın üzerine bırakılmaz.
Arda arda tüm elleri kaybedersek galiba berabere kalacağız ya da bir el daha oynanacak. Onda da bence TR'ler yani teröristler kazanır diye düşünüyorum. T'ler.
Lazım.
Arkadaşlar burada kendi serverlarınızı kurup isterseniz şifre koyup bazı arkadaşlarınızı böyle çağırabilirsiniz. Yani şifreyi koyarsınız böyle. Sadece yanınıza gelmesini istediklerinizi falan istersiniz. Adını da söylersiniz. Ama özel bir ad olur. Mesela siz beni davet edebilirsiniz. Yani çoğunluğu tanınan, yani şu an abonelerimin çoğu beni tanıyor diye düşünüyorum.
Bakımdan daha önemli.
Yani tanıyor derken yakından tanıyor diye düşünüyorum. Bu oyunu indirdikten sonra kendiniz host kısmından oyuna girip kaydolup host kısmından indirip şey yapabilirsiniz. Yani indirip diyorum, host kısmından server'a kurup bir tane server kurup ağızlarına server kurup şifreye de koyup şey yapabilirsiniz. Beni de davet edebilirsiniz. Beraber oynarız. Şifreli olursa daha iyi olur. Çünkü herkesin girmesi gerekiyor. Konuşamadım. Bunu yenersek çok iyi olacak ama yenemeyiz bu ele.
Kesinlikle.
Neyse arkadaşlar, ben oyundan çıkıyorum. Size sadece tanıtmak amaçlıydı zaten bu. Şöyle bir çıkalım. Size de neyin nasıl yapıldığını falan bakacağım. Şimdi şu Play'e giriyorsunuz. İlk önce Facebook veya Google Play üzerinden size giriş yapın diyor. Burada alışveriş yapabiliyorsunuz.
Kullandığınız
Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bana bu çıktı yani. Tier 3 silahım benim. Tier 3. Arkadaşlar tier 3 olarak kullanıyorum. Gördüğünüz üzere bunlar aslında şunlarla kazanılıyor. Bunları da almanın tek bir yolu var. Şunlar. Bunları nasıl alabiliyoruz? Videoyla mı sadece?
Özellikle
<laughs> Galiba arkadaşlar sadece video ile alınıyor bu da. Ne 200 tane falan ben bunu kazanmıştım. Yani oyuna başladığım gibi Google Play'den giriş yapınca bundan verdiler bana. Ben de açtım, içinden işte o çıktı. Buraya giriyorsunuz, Custom Game diye. Ya kendiniz böyle seçebilirsiniz ya bunları ayarlayabilirsiniz. Buradan mesela adını bilmem ne bilmem ne koyarsınız. Buradan karakterlerin sınırını seçersiniz. Burada şifreyi koyarsınız. Burada zaten mod sadece defuse oluyor. Barcelona veya Amsterdam veya Tokyo'yu seçersiniz. Bunları da ellemezsiniz. Host Game'e bastığınız gibi de zaten kendi serverınızı kurmuş oluyorsunuz. Kaydınızı böyle kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Başka bir video ama başka bir oyunda görüşmek üzere. Bay bay.